Allah kahretsin ya. Allah böyle salak bir gol yok. Anasını a**ın ya. Anasını a**ın ya. ya. İzzet niye sinirlendin bu kadar? Ya Allah'ını seversen sus. 5 dakika, dakika sus ya. Ne olur sus sus ya. Şampiyon mu olduk yoksa? He şampiyon olduk. Gol yedik şampiyon olduk. Karacahit. Tam bir futbol cahilisin ya. Sana dedim ki benimle maç izleme. Beni bak ben zaten kendimden geçiyorum. Sen bir de gidip bana böyle aptal aptal sorular sorunca ben çıldırıyorum. Bayis mu yaptın ha? sen? Ha bayis yaptım. Bayis yaptım. Ya yani, kaç lan? Ne çekiyorsun sen ya? İzzet kendine gel ya. İzletin az önce bana ne yaptığını gördünüz. Bu maçı bana izlettirmeyecekmiş. Ben de devre arasında odaya gizli bir kamera yerleştirdim. Ve telefonumdaki uygulama sayesinde televizyonu sürekli kapatacağım. Bakalım bu maçı hangimiz izlemeyecek? Hep birlikte göreceğiz. Dakikaya hadi abi, abi hadi. Volkan Babacan ileriye doğru gönderdi. O noktada Hakan Çağlar. Hadi tanrını tamam, hani si... televizyon gibi ama anla... bu televizyonu niye kapanıyorsun sen ya? Pro atıyoruz atıyoruz hadi geç geç 1-1 Beş ceza alan içerisinde Gol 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 işaretini go. verdi Ananı s*** <laughs> yere gitti ya bak Seda Ya bu televizyon kapanıyor muydu sendeyken bir ses var be Lanetin çöktü a**adık! Televizyon bozuldu ya! Lanetin çöktü! Kudum etkali! Aman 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 aman! Geldi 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 geldi! Ananı s**kim! Ananı s**kim! Ananı s**kim! Ananı s**kim! Ananı s**kim! yok mu? Senin... Ananı atladınız a**adık! Seda! Son anda Hakan Hatta ayak koydu. ile beraber çıkıyoruz. Caner gidiyoruz. Caner'den <laughs> bir çalım. Yanında Bodrich bir çalım daha. Topu hadi, bir hadi. Bir... Allah belanızı versin. <laughs> ha? Ha? Oyun mu oynuyorsun lan benimle? Ha? Lan! Allah belası televizyon. Benle oyun oynuyor ya. Akıllı ol lan. Ya bu ne <laughs> ya. Of. Bu <Ben> da ne <laughs> ya. Ayak koyan Gökhan Gönül. Mantukik. Yanında Ozan var. Ozan. Topu kurtardı. Sen de döküp anan ağrını Sen de döküp. Sen de döküp anan ağrını Gökhan. Bir buçuk dakika bir süre kaldı. Volkan Babacan. Hadi abi hadi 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 hadi. Geldi geldi geldi. Geldi geldi. Doğru doğru. geldi, geldi. Şimdi o*** ben televizyon gibi. yani ya şampiyon oldum şampiyon Ne şampiyonu? Gel gel bak. Verir misin sen? Bak gel şampiyon oldum bak. Bak kendin misin ya? Şampiyon oldum ha, ya. Ha Facebook'a girmek istiyorsan. Al Nereye şampiyon oldun? Gel. Facebook'a girersin.